Odis, baksana ne kadar çok masa oyunu var. Odis, dikkatli ol lütfen.
Evet ama ben hiçbir şey yapmadım.
Oh, ne oldu?
Bunu gördün mü?
İkinci kutu düştü. O ne?
Evet.
Bir daha. Aman tanrım.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Tanrım, Odis ışığa ne oldu? Neden? Neden yanıp sönüyor Odis?
Yine söndü, yine söndü, yine başladı.
Burada doğru olmayan bir şeyler var Odis. Hadi gidelim, koş.
Koş koş.
Oh, oh, oh. Arkadaşlar burada hayalet var.
Gidip Rafael'e her şeyi anlatalım.
Hadi daha hızlı koşalım. Oh, oh, oh.
Dur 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 dur.
Oh, oh. Odis, araba büyülendi. Kaçın.
Koş.
Ah, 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 ah.
20 minutes later.
Rafario, Rafario sana haberlerimiz var.
Sorun nedir çocuklar? Benden ne istiyorsunuz?
Rafario, blabladaydık ve orası çok korkunç, hayaletliydi. Rafario, ne yapacağız?
Kesinlikle hayaletli. Çünkü ışıklar sürekli sönüyor. Hayaletler hep böyle yapar.
Ve oyuncakları seçtiğimiz yerde birdenbire oyuncaklar düşmeye başladı. Aniden kesinlikle hayaletliydi.
Arkadaşlar bu çok tehlikeli bir oyun ama bizim için kesinlikle çok iyi. Çünkü hayalet yakalama ajansı kuracağız. İhtiyacımız olan tüm her şeyi burada, tüm ekipmanı burada bulalım ve gidelim arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Tamam mı?
Delirdin mi Rafario?
Rafario ne yaptığını biliyor. Rafario'ya bulaşma asla asla. Ben öyle diyorsam öyle olur.
Evet, sadece GL Army.
Gidelim.
Gidelim.
Evet burada.
Arkadaşlar, niye bu kadar sesli bağırıyorsunuz?
Dimon, yeni bir işe başlıyoruz. Hayaletleri yakalayacağız.
Hayaletler? Ne diyorsun sen? Deli misin? Hayalet diye bir şey yok. Sen normal misin?
Tabii ki varlar Dimon.
Dimon, belki korkuyorsun.
Ne? Hayaletlerden korkmuyorum çünkü onlar yok. Tabii yok onlar.
Dimon şunu bil ki hayaletler önce kendilerinden korkanları ele geçirir. Bunu bil.
Bu doğru Dimon ve bu yüzden dikkatli ol. <laughs>
Hayır, hiç korkmuyorum. Yani hiçbir şey olmayacak.
Evet tabii.
Az önce her şeyi sipariş ettim. Bu gece her şey hazır olacak. Buraya getirecekler.
Akşam mı? Neden akşam oraya gidiyoruz?
Ne fark eder Dimon? Sen korkmuyorsun.
Dimon, hayaletleri bulmak için akşam en iyi zamandır. Arkadaşlar, hayaletlere inanır mısınız? Evet ya da hayır. Aşağıya yorum olarak yazın, tamam mı?
Arkadaşlar hayaletlerden korkmuyorsanız abone olun. Hemen hızlıca.
2 hours later.
Biz hazırız.
Hayaletleri yakalayalım ve onları yok edelim.
Okey.
Gitmesek olmaz mı?
Hiç endişelenme. Rafario ne yaptığını biliyor.
Dimon, korkmayı bırak. Korkmak kötüdür.
Korkmuyorum, ben kültür adamıyım.
Biz hazırız arkadaşlar, gidelim.
Hayaletler bekleyin, geliyorum.
Yardım edin!
Gidelim.
Ha, biz hazırız.
Aman tanrım.
Dimon bizimle gelmiyor musun?
Hayır, madem hayalet yok o zaman ben burada oturacağım.
Aa, iyi tamam, sen bir korkaksın.
Git buradan he noob, yürü git.
Evet, şimdi bla bla'ya girdik ve şimdi arkadaşlar savaşa hazırız.
Ve ihtiyacımız olan tüm ekipmana sahibiz arkadaşlar. Mesele bu. Bu cihaz bütün hayaletleri durduruyor.
Ve işte bu onları rahatsız ediyor.
Ve bu düğmeye bastığımızda yorgun ve sinirli hayaletler içeri çekilir ve hayaletler sonsuza kadar orada kilitli kalırlar. Çok iyi.
O zaman oraya gidelim. <gasps> Rafario, bu kadar iğrenç olan ne?
Ne olduğunu biliyor musun?
Hayır Rafario, ama bu korkutucu bir şey.
Bu kan hayalet kanı.
Hayır, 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 hayır. Bekle, bekle.
<laughs> Şaka, sadece kan, önemli bir şey değil.
Rafario, bu yaptığın hiç komik değil. Biz burada hayalet arıyoruz ve sen boş boş dalga geçiyorsun. Biraz konsantre ol.
Asla ama asla endişelenme, Rafario'ya bulaşma dostum.
Arkadaşlar bir gerçeği söyleyeceğim. Bunların hiçbiri doğru değil. İyi ki burada oturup dinliyorum. Ha bir de dışarı çıkıp hayalet arayacağım. Bunlara kim inanır? Hiç kimse. Ha o. Aman tanrım. Aman tanrım arkadaşlar ne oldu? Hayalete benziyor. Gerçekten onlar varmış. Kaçmam lazım. Çabuk. Hayaletler. Oo. Ha. Herkes nerede? Arkadaşlar çabuk yardım edin. Çıldıracağım. Aa! Aa! Ne yapıyorsunuz?
Dimon, ne yapıyorsun? Bizi korkuttun.
Hayaletler, hayaletler, hayaletler gördüm.
Tam olarak ne gördün söyle.
Arabaya bir hayalet bindi. Sallamaya başladı. Korna çalmaya başladı ve ben de buraya koştum.
Dimon, bu tablette hayalet bulucu bir program var. Al bunu tut.
Biliyorum, biliyorum Rafario, onu ben yükledim.
Tamam, şimdi hayaletleri daha hızlı bir şekilde bulmak için ayrılmamızı öneriyorum, tamam mı?
Ne diyorsun sen? Deli misin sen? Orada yalnız kalmamak için geldin ve şimdi bana ayrılmamı mı söylüyorsun?
Kahretsin Dimon, yine mi korktun? Sen ne tür bir korkaksın?
Dürüst olacağım arkadaşlar. Bu çok iyi fikir değil ama haklısınız. Ayrılmalıyız. Ben oraya gidiyorum. Hayır, buraya.
Ben o tarafa gidiyorum.
Ben o tarafa gidiyorum.
Hadi gidelim.
Oraya gidiyorum. Oh. Oh, hayaletler neredesiniz? Lütfen bana kötü kötü şeyler yapmayın, tamam mı? <laughs> Aa, hayır. Hayır, tamam, orada kimse yok. Arkadaşlar bu binada en güvenli yeri bulmam lazım. Çünkü hayatta kalmak istiyorum. Hadi gidip bir bakayım.
Hayaletler neredesiniz? Sizi yiyeceğim. O da ne? Bu bir hayalet kostümü mü? Arkadaşlar, Rufario'ya sağlam bir şaka yapacağım ve ondan intikam alacağım. Çünkü daha önce bizi korkuttu ve şimdi ben onu korkutacağım.
Şimdilik birlikte olmamız iyi bir şey.
Evet Odis. Hadi gidelim, gidelim. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum Odis. Hadi gidelim.
Aa, Rafario yardım et bana.
Aa!
<laughs> Bu bir şaka bro. <laughs>
Dikkatli ol. Bir dahaki sefere seni öldürebilirim. Rafario'ya bulaşma. Asla bulaşma asla. Stas, bunun bir oyun olmadığını bil. Bu ciddi bir iş.
Hadi Rafario, sakin ol. Daha önce yaptığın gibi bir şaka yaptım.
Hadi odaklanalım. Şu hayaletleri bulalım ve bu işi bitirelim.
Evet, biraz konsantre olalım hadi.
Hadi hadi çek şunu gidelim.
İşte şöyle, şöyle. Hadi Dimon, yaparsın. Yaparsın Dimon. Kardeşim hadi yaparsın. Arkadaşlar sanırım burası benim için en güvenli yer. Bir fikrim var. Burada bir sığınak yapacağım. Bakın bende ne var? Tuz. Bildiğiniz gibi hayaletler tuzdan korkar. Bu yüzden onu buraya koyup kendimi koruyacağım. Ve yanımda mumlar var. Mumlar kötü ruhlara ve hayaletlere karşı çok koruyucudur. Böylece arkadaşlar iki kat korunmuş olacağım. Hadi korumamızı yapalım. İşte başlıyoruz. Şöyle.
Odis, bence ayrılmamız lazım. Sen sağa git, ben sola gideceğim.
Tamam.
Hadi gidelim. Aa, hayalet neredesin? Hiçbir şeyden korkmuyorum. Bunu bil. Aa, o işte böyle, işte böyle, işte böyle. <laughs> Küçük bir oyuncak. Oyun mu oynamak istersin? Oyun mu? <laughs> Hiçbir şeyden korkmam. Neredesin sen? Ah.
Oo, arabalara baksanıza. Oo. Ha? Bu da ne? Aa! Aa! Aa!
Uf, arkadaşlar hiçbir şey görmüyorum. Hayalet yok. Belki de Odis'le hayal mi gördük? Ve belki de biz deliyiz. Bilmiyorum dostlar. Hayal kırıklığına uğradım. Diğerlerinin de bir şey bulduğunu sanmıyorum. Hiçbir şey. Her şeyi bırakacağım. Umurumda değil. Alt kattaki tuvalete gideceğim. Ne yapayım? Zaten hiçbir şey yok. Arkadaşlar hepsi saçmalık. <gasps> Oo, aman tanrım! Gördüğüm şey de ne? Bu gerçek bir hayalet. Aaaa!
Güzel. Şimdi tuz çemberini bitirdim ve şimdi mumları yakacağım. Çünkü arkadaşlar size söylediğim gibi mumlar hayaletleri kovar. Harika arkadaşlar. Şu an koruma altındayım ve çok sakinim. Gerçekten bana bu çok yardımcı oldu. Burada rahatlayacağım, arkama yaslanacağım ve neler olacağını göreceğim.
Odis, Odis, orada hayalet vardı.
Stas ve beni takip eden iki araba vardı. Birlikte kalalım. Ayrılmaktan iyidir.
Evet Odisey, birlikte. Ama silahımı kaybettim, orada bıraktım. Çünkü bunun doğru olmadığından ve hayal olduğundan emindim.
Ben de bundan emindim. Ya Rafario nerede?
Bilmiyorum Odis. Onu en son sizi korkuttuğum zaman gördüm.
Ne bekliyoruz peki? Gidip onu bulalım.
Haklısın Odis, haklısın. Hadi gidelim. Yalnız nereye gideceğiz Odis? Şu taraftan gidelim, hadi gidelim.
Gidelim. Hı.
Aa, arkadaşlar ışıklar yanıp sönüyor. Sanırım bir hayalet geldi. Neyse ki koruyacak mumlarım ve tuzum var. Oh, aman tanrım. Oh, oh, oh. Oh, aman tanrım, burada neler oluyor?
Oo, Odis dur, benim silahım. Ve orada bir yerlerde hayalet vardı ama Rufa'yı bulmak için tekrar oraya gitmeliyiz, tamam mı?
Hadi.
Gidelim, tamam mı? Dimon!
Oh, oh, arkadaşlar ekibim beni arıyor. Gidip onlara bakayım, yardım edeyim. Yalnız çemberin dışına çıkarsam risk almış olurum. Biliyorum ama yapacağım, yaparım. Ben cesur adamım. Arkadaşlar size geliyorum. Arkadaşlar. Oh. Hay, ne kadar havalı bir robot. Dur bir bakayım. Oh, ne güzel bir oyuncak. Oo. Oo.
Oh, Rafario, Odis, oh tanrım.
Oh.
Odis'i biri yakaladı. Gidip ona yardım edelim, gidip ona yardım edelim.
Hadi hadi.
Rafario ne oldu Rafario?
Stas görünmez bir güç tarafından tutuluyor.
Bu nasıl olabilir?
Yardım et bana Stas, yardım et. Öyle değil aptal, silahınla ateşle. Daha ne yapıyorsun sen? Hadi çabuk çabuk.
Odis, silahı bana ver.
Al onu al.
Ellerini ateş et. Diğer elini.
Rafario, ayağa kalk. İyi misin kanka?
Çok teşekkürler. Sadece GL ordusu arkadaşlar.
Kahretsin millet. Dimon nerede?
Hey Dimon, Rafario kalk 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 kalk.
Dimon!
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 Dimon! Dimon sen neredesin?
Dimon!
Dimon! Dimon! Dimon!
Oh Dimon, Dimon, Dimon!
Sen neredeydin Dimon bu zamana kadar?
Gidelim Dimon, gidelim.
Hayır, ayrılmak istemiyorum. Burası benim evim.
Ne demek Dimon evim?
Anlamıyorum. Ne demek oluyor bu?
Hayatınız boyunca benimle burada kalıp oynamanızı istiyorum.
Bu nedir? Burada bir şey görüyorum.
Tanrım, Alice. Bu ne?
Çocuklar ona musallat olmuşlar. Tuzağı aç Odis.
Stas, ateş edelim.
Evet, hayaleti tuzağa düşürdük.
Oh. Oh tanrım, Dimon sen iyi misin?
Ben iyiyim arkadaşlar, ne oldu?
Dimon az öncesini kurtardık. Bir hayalet sana musallat olmuştu, haberin olsun.
Aman tanrım, bu da ne?
Kan kan, bırak onu, bırak onu.
Bırak bırak adamım.
Kahretsin arkadaşlar, Stas nerede? Çekime hep geç kalıyor.
Onu cezalandırmalıyız. Bu böyle devam edemez.
Bu çok sinir bozucu ve ayrıca havalı gibi davranıyor.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Sonunda geldin kardeşim.
<laughs>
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 Ne giydin sen? Rapçi olduğunu mu sanıyorsun?
Peki neden geç kaldın?
Sen iyi misin? Neden ayakkabılarını masanın üzerine koydun? Anlamadım neden?
Arkadaşlar muhtemelen konuyu tam olarak anlamadınız. Şu andan itibaren ben bir Hollywood yıldızıyım.
Ne demek istiyorsun? Aptal mısın ya sen?
Sen iyi misin?
Dimon, ben artık bir ünlüyüm. Hollywood'da filmlerde oynamak için bir davet aldım.
Hollywood'da mı? Bu ne anlama geliyor? Bizi YouTube'u ve GL Show mu bırakacaksın?
Tabii ki. Ne düşündün? Dışarıda koca bir Hollywood var. Sizinle burada YouTube'da ne yapmamı düşünüyorsun?
Arkadaşlar bizi burada mı bırakacak?
Hayır dostlar, hayır. Bunu iyi düşündüm. Ben sizi de düşündüm.
Ne demek istiyorsun?
Eğer kişisel asistanım olmak isterseniz size işi anlarım.
Evet, bu harika bir fikir. Söylediğin her şeyi yapacağım.
Peki ben ne yapacağım? Hala küçüğüm. Henüz fazla çalışamıyorum.
Senin için çalışmaktan daha iyi yapacak işlerimin olmadığını mı düşünüyorsun oğlum benim ha?
Merak etmeyin, her şeyi çözdüm. Size söylüyorum arkadaşlar, şu andan kazandığımdan daha çok fazla kazanacaksınız. Yani sen Adis benim özel asistanım olacaksın, tamam mı? Ve sen Dimon benim stilistim olacaksın. Giyinmeme, hazırlanmama, saçımı şekil vermeme yardım edeceksin, tamam mı?
Oo. Harika, süper.
Peki ya ben? Peki ya ben ne olacağım Stas Bey?
Ve senin için Rafario en iyisi, sen benim özel korumam olacaksın.
Ben hazırım Stas. Ne yapmam gerekiyor?
Ve ayrıca benim kişisel şoförüm olacaksın Rafario.
Oo, ne diyorsunuz Stas Bey? Ben hazırım. Hiçbir zaman endişe yapmayın.
Aa.
Hiçbir zaman. Rafario'ya bulaşma. Sadece GL Army.
Aman Rafario, toplum içinde böyle bağırıp beni utandırmayacaksın, anladın mı?
Çok doğru patron.
Evet Rafario, ilk önce elbiselerini değiştir ki ciddi görünebilirsin, tamam mı? Ve sen Limon saçımı şekillendirmek için ne gerekiyorsa hazırla ve tırnaklarımı, tamam mı?
Tabii.
Ve sen benim küçük yardımcım bana bir kokteyl hazırla, tamam mı?
Nasıl isterseniz.
Git. Arkadaşlar sizin için de bir işim var. Sadece abone olmanız ve kırmızı düğmenin gri olması için tıklamanız gerekiyor. Ve videoları kaçırmamak için bize olan sevginizi böyle gösterirsiniz, tamam mı?
20 minutes later.
Harika.
Hoppa.
Şimdi...
Bırak.
El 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 el. Sana söylüyorum.
Bırak onu, bırak. İzin veriyorum.
Ne? Okey.
Ya sakin olun ha. Söylesenize en son ne zaman yüzmeye gittiniz?
Bana hareket etme. Her gün banyo yapıyorum. Ben bir ünlüyüm. Günde 2 kez banyo yapıyorum.
Ha tamam.
Patron her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Her şey yolunda.
Her şey yolunda, durun.
Şöyle. Ne?
Bu ne?
Saç pudrası.
Bekle. Üzgünüm patron, etrafa bakmam lazım. Ben bir korumayım.
Evet, ne oldu? Pudra diyorsa pudradır.
Aa, pudra. Tamam.
Aa, teşekkür ederim.
Bence yeterli.
Hayır, bu kadar yeterli değil. Güzel. Ve buraya. Biz hazırız. Şimdi... Ne oldu?
Ne oldu, yardım edin.
Eğer bu bir daha olursa seni kovarım.
Sen deli misin? Saçına şekil veriyorum.
Dikkatli.
Stas Bey, görüyor musunuz? Sizce nasıl çalışıyorum?
Sen iyi çalışıyorsun. O iyi çalışmıyor.
Aptal mısın? Saç diplerine pudra sürmem gerekiyor.
Dikkatli ol. İşte bu. Ben böyle istiyorum. Kokteylim nerede sorarım size. Saat 5, saat 5.
Kokteyl nerede? 5 saat, 5 saat.
Ver bir kendime bir bakayım.
Evet ben.
Biraz daha, biraz daha çalışmam lazım.
Biraz daha lazım.
Biliyorum.
O biliyor.
Uaa, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
İstemeden oldu. İstemeden oldu.
Yeter. Sakin olun, sakin olun. Yoksa ikinizi de dışarı atalım. Sakin olun.
Sakin ol.
Tamam, yeterli.
Saçımı düzelt.
Saçlarını düzelt, benimkini değil, onunkini.
Tamam. Bir dakika. Biraz toz.
Biraz dedim, hey!
Ne oldu?
Birazcık
Birazcık
Beni öldürmek
söyledim.
ya.
Öldürmek mi istiyorsun Stas Bey?
mi istiyorsun? Sakin ol.
Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı?
Tamam, dikkatli ol diye.
Merhaba, işte kokteyliniz. Geciktiğim için pardon.
Stop, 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 stop. İçmek zorunda değilsiniz.
Gerekmiyor mu?
Önce ben denemeliyim ki bir şey olursa benim başıma gelsin. Tamam, anladınız mı?
Doğru.
Tamam mı?
Hey!
Ne oldu? Ne oluyor buna?
Ne oldu? Hey! Hey!
Bu bir şaka, bu bir şaka Stas Bey. Sorun yok, içebilirsiniz rahatça.
Sakın bana böyle bir şaka yapma, anladın mı?
Tamam mı? Anladın mı?
Evet, anladım.
Ama bu senin hatan.
Anladın mı? Ama bu senin hatan.
Ya ihtiyar, yorma beni.
Bizi yormayın, yormayın lütfen.
Ama bu senin hatan. Durun.
Kesin şunu, yeterli.
Rafario, montumu çıkar.
Sorun değil.
Bu daha iyi. Yakışıklı görünüyorum. Neyse öyle içmeyeceğim. Pipet yok çünkü. Ama baba değil. Ama baba değil. Stas kraldır. Stas kraldır.
Her şeyi anladın mı?
Anladım.
Anladın mı?
Evet, bunu yazacağım.
Bravo. Ha sen anladın mı? Ta anladım çünkü ben Rafarım.
Evet, şimdi deneyeceğim.
<laughs>
Ne yaptın Odisey?
Sen ne yaptın Odis?
Ben ne yaptım? Her şey yolundaydı.
Her şeyin yolunda olduğunu söylüyor.
Ne kadar şeker koydun?
3 kaşık. Her zaman bu kadar çok şeker seviyordun.
3 değil. Bu 3 gerekiyordu. Orada ne yapıyorsun? Ve silmiyorsun. Çabuk sil beni.
Tamam.
Çabuk ol, sana söylüyorum.
İşe yarar bir iş yap Odisey. Tüm sponsorları aramanı ve onlara bir yıldız olduğunu söylemeni istiyorum. Reklam için bana para ödesinler.
Güzel, tamam, bu harika.
Ve sen Dimo bana yeni bir süveter getir. Çünkü biraz kirlendim ve bana manikür yap, tamam mı?
Harika, ben hazırım, başlayalım.
Gitti. Ve sen Rafario, olduğun yerde kal.
Evet.
Kesinlikle hiçbir şey yapma. Hadi yap şunu hadi.
Aa, harika, biri arıyor. Evet, merhaba, evet. Aa, merhaba, siz Gucci'densiniz. Evet. Bize ne kadar teklif ediyorsunuz? 30 bin mi? Çok az. Stas Bey bu kadar az paraya çalışmaz. Daha fazla, 100 bin. Evet, yapacağız. Çok iyi. Hadi hadi, iyi.
Bravo bravo, iyi iyi.
Patron burası çok tehlikeli. Ben senin yanında olacağım, tamam mı?
Burada kal o zaman.
Anlaştık.
Aa, evet merhaba. Kedi maması mı? Hayır hayır sana direkt hayır diyorum. Ne kadar ne kadar? Durun bir dakika, Stas Bey'e soracağım. Stas Bey, size bir soru sorabilir miyim?
Evet Odis, sorun ne?
Size harika haberlerim var. Kedi mamasından bir sponsorumuz var.
Kedi maması mı demek istiyorsun, deli misin?
Delirdin mi sen?
Hayır tabii ki de.
Hayır dedi patron.
Evet ama 1 milyon veriyorlar.
Ne? 1 milyon mu? Şimdi kabul ediyorum, şimdi kabul ediyorum. Evet, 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 evet.
Evet evet katılıyoruz.
Evet de.
%100 anlaştık. Harika evet. 1 milyon.
Stas Bey bu kadar endişelenmenize gerek yok. Oturun lütfen. Hadi devam edelim. İşinizi yapın.
Beni yalnız bırak.
Seni izliyorum bak. Seni izliyorum.
Bitti. Senin güzel ellerinle işimiz bitti.
Evet, ellerle ama ayakları da var. Yapılacaklar Dimon. Hadi çabuk.
Ayaklar? Ayaklar mı? Delirdin mi sen?
Nasıl konuşursun? Nasıl konuşursun Stas Bey'le?
O benden ona pedikür yapmamı istiyor ya.
Nasıl konuşursun? Evet o söyledi.
Stas'ın ayaklarına asla ama asla dokunmayacağım.
Stas Bey ne yapacağız?
Tamam, onu rahat bırak. Hadi antrenmana gidelim. Onu rahat bırak.
Hadi yürü git, yürü git. Bana bak.
Bunu hatırlayacağım Dimon, göreceksin.
Pekala pekala, her şey temiz.
Bu her zaman böyledir. Rafario, hava sıcak. Sıcaklığı biraz düşürün.
Evet evet tamam boss.
Aferin ve çukurlara dikkat et, tamam mı?
Okey anladım patron.
Harika ama nedense şimdi hava soğudu. Biraz sıcaklığı yükselt.
Sorun değil patron. Sıcaklığı yükseliyorum ha.
Hadi daha hızlı sür artık. Çok yavaş gidiyorsun. Hadi daha hızlı.
Sorun değil patron.
Normal misin? O kadar hızlı değil. Yavaşla biraz, sakin.
Stas Bey sizinle çalışmak çok zor. Bir soğuk bir sıcak. Aç sonu kapa şunu. Sakin olur musunuz ha? Stas Bey doğru demiyor muyum? Haksız mıyım?
Rafario kızma çünkü bugün senin son günün. Bu şekilde davranıyorsun, doğru mu?
Stas Bey anlaşıldı. Özür dilerim.
Pekala, hadi koşmaya başlayalım.
Harika.
Oh, yoruldum.
Sakin sakin. Harika.
Biraz su için, biraz su için. Oh, harika.
Her yer temiz, her yer temiz. Sorun yok, sorun yok.
Şöyle. Aha.
Oh.
Koşalım. Hadi koşalım, koşalım, koşalım. Gidelim, gidelim.
Oh. Oh.
Biraz su için. Oh.
İşte.
Şöyle.
Dikkatli, dikkatli, dikkatli.
Aha.
Dikkatli.
Hadi hızlı masaj.
Evet.
Ah, ah.
Oh, harika, bravo.
Şöyle.
Koşmaya devam edelim, devam edelim.
Hadi devam edelim.
Ne?
Aha.
Yeter, yeter, yeter. Bitti. Stas baba, Stas kraldır. Bitti arkadaşlar. Şimdi acıktım. Anlaşıldı mı? Şimdi yemek istiyorum. Hadi gidelim.
Açım.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim, gidelim.
Yürü yürü.
Hadi tamam.
1 hour later.
Hadi Sey, ben hamburgerimi beklerken sen de bir iş yap.
Tamam, ne yapayım?
Hollywood ile sözleşmenin PlayStation 5, bir scooter, bir bisiklet ve hepsinden önemlisi bir trambolin içermesini istiyorum. Trambolin, trambolin istiyorum.
Çok fazla değil mi?
Odyssey, ne dediysem dedim. Yoksa sözleşmeyi imzalamam. Anladın?
Güzel güzel güzel.
Evet patron, unuttun. İnsanlara imzalayıp dağıtmak için binlerce fotoğraf basmak zorundasın.
Evet Odyssey, bunu da yaz. İmzam için 1000 fotoğraf basılmasını istiyorum. Anladın mı?
Evet, anladım.
Bravo.
Stas Bey, bakın havalı bir ceket buldum size. Şık, rahat ve en önemlisi çok pahalı.
Ne kadar Dimon?
3000 euro.
Dimon, belki de bana saygı duymuyorsun kardeşim. Çünkü ucuz. Ben olsam böyle ucuz şeyler giymezdim.
Aa, anladım, tamam.
15.000 euronun üzerinde olmalı. Götür. Bu korkunç. Bana hiç saygı duymuyorlar. 3000 için mi? Bir ceket mi? Sen normal misin?
20 minutes later.
Ne yapacağını biliyorsun Rafario.
Bekle patron. Boss, denemeliyim çünkü anlayamıyorum. Çok lezzetli görünüyor ama çok tehlikeli.
Şimdi deneyin.
Bir dakika deniyorum. Sizin için hayatımı riske atıyorum Stas Bey.
Dene dene hadi.
Biraz daha. Bana öyle geliyor ki...
Ne yapıyorsun? Bırak onu.
Ne? Ne oldu?
Bunu da yazacağım. Fare zehirlendi.
Kalk. Dostlarım, o benim için hayatını tehlikeye attı. Rafario, seni hiç unutmayacağım.
<laughs> Şaka şaka, çok lezzetli, çok lezzetli. Bu şaka şaka.
<laughs>
Stas Baba. <laughs> Şaka, iyi şaka değil mi?
Ne şakası? Bu bir şaka değil biliyorsun. Benim için çalışacağım son gün.
Hey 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 hey. Sakin ol, sakin ol, sakin.
Eğer böyle devam edersen.
Sakin ol, sakin ol.
Seni kovacağım, anlıyor musun?
Anladım.
Bana böyle şakalar yapmayacaksın.
Sakin olun.
Sakin ol.
Hepinizi dışarı atacağım. Burada bana boş şeyler yapacaksınız. Neyse, sen bana masaj yap ve sen orada durup beni serinlet. Yarım burger yediği yetmiyormuş gibi bir de şaka yapıyor. Neyse.
Masaj yapıyorum, sakinleş.
Ceza, bugün sana ödeme yapacağım. Devam et.
Ne? Üf ya.
Later.
Yani arkadaşlar biraz yoruldum, dinleyeceğim. Siz de dinlenin, tamam mı?
Evet, tamam, okey.
Hadi.
Beyler, beyler, sizinle konuşmak istiyorum. Sanırım Stas biraz tuhaflaşıyor çocuklar, değil mi?
Evet, çok kibirli biri oldu ve bize insan gibi değil hayvan gibi davranıyor.
Evet, doğru.
Evet, bunu da yazacağım.
Ne yazıyorsun orada?
Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Belki bu kadarı yeter. Belki de GL Show için video çekmemiz en iyisi.
Aynen. Evet, kendimiz kültürlü insanlar gibi.
Ve adresine gitmeyelim.
Hollywood.
Hollywood.
Ne Hollywood'u? Bizim GL Show'umuz var. Güzel. Şimdi Stas'ı bulup onunla gitmeyeceğimizi hemen söyleyelim.
Şimdi.
Evet.
Stas, Stas buraya gel, kes şunu.
Stas!
Dur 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 Ne bağırıyorsun? Hepinizi buradan kovacağım.
Hayır, bizi kovamazsın. Kendimiz işten ayrılıyoruz.
Ne oldu? Kendini çok mu havalı sanıyorsun? Aklımı kaçırdın sen tembel köpekler.
Kim bu tembel köpekler, delirdin mi?
Yeter, bu kadar yeter. Bil ki artık seninle Hollywood'a gitmek istemiyoruz.
Umurumda değil. Sizlere bir iyilik yapıp kültürlü insanlar olarak benimle çalışmanızı istedim. Yanıma almak istedim ama siz kalkıp YouTube'da videolar çekmek istiyorsunuz. Öyleyse yapın.
Evet, daha iyi,
Nankörler sizi.
Evet, git buradan.
daha iyi.
Sadece GL Army.
Nankörler, aktör olacağım, filmlerde oynayacağım, tüm dünya beni görecek ve siz YouTube'da videolar yapmak istiyorsunuz. Yazıklar olsun size. Her neyse, şimdi Amerika'ya gitmek için birliklerimi bekliyorum. Henüz gitmediler. O getirdiler arkadaşlar. Oh, mektubum geldi. Bir göz atalım. Mektup yanlışlıkla Stas Ceci'ye gönderilmiş. Stas Hollanda'da gönderilmesini gerekiyordu. Yani asla Hollywood'da gitmeyeceğim ve asla bir yıldız olmayacağım. Çocuklar! Beyler, beyler bir hata oldu. Sonuçta ben bir yıldız değilim ve sonuçta başka bir Stas istiyorlar. Hollywood'da çağrılan ben değilim. Bu yüzden GL Show'a geri dönmek istiyorum. Ho ho ho.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır.
Seninle asla olmaz. Git kendi Hollywood'una.
Hadi.
Lütfen, lütfen geri dönmek istiyorum. Sadece GL Army. Lütfen, sizi çok seviyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.